Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda araçlarda zaman zaman karşımıza çıkan ve birçok sürücünün kafasını karıştıran Turtle yani kaplumbağa ışığını konuşacağız. Bu ışık neden yanar, ne anlama gelir ve ne yapmanız gerekir? Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle, Turtle ışığı özellikle hibrit ya da tam elektrikli araçlarda görülen bir uyarıdır. Adından da anlayacağınız gibi, bir kaplumbağa simgesiyle gösterilir. Bu uyarının anlamı şudur, aracınız şu anda performansını sınırlandırmış durumda. Yani hızlanma gücü düşer, maksimum hız azalır. Araç sanki ekonomi moduna geçmiş gibi davranır ama aslında sizi bir arızadan korumaya çalışıyor olabilir. Peki bu uyarı neden çıkar? İlk ve en yaygın sebep, düşük batarya seviyesi. Eğer aracınızın bataryası kritik seviyeye gelirse, sistem otomatik olarak gücü sınırlar. Böylece sizde kalan enerjiyle en yakın şarj noktasına kadar ulaşabilirsiniz. İkinci neden, aşırı ısınma. Özellikle yaz aylarında ya da uzun yolda fazla yük altındaki kullanımda motor veya batarya çok ısınabilir. Bu durumda da Turtle ışığı yanar ve araç kendini koruma moduna alır. Üçüncü neden ise sistemsel bir problem olabilir. Yani batarya hücrelerinde bir arıza, yazılımda bir hata ya da elektrik sisteminde bir sorun varsa, bu ışık sizi uyarır. Bazı durumlarda da hava koşulları etkili olabilir. Aşırı soğuk ya da aşırı sıcak havalarda batarya performansı düşer ve bu da Turtle uyarısına neden olabilir. Peki bu ışık yandığında ne yapmalısınız? Öncelikle panik yapmayın. Bu çoğu zaman geçici bir durumdur. Eğer batarya azsa, en kısa sürede aracı şarja takın. Araç çok ısındıysa, bir süre durup soğumasını bekleyin. Işık hala sönmediyse, kullanım kılavuzunu kontrol edin veya servise başvurun. Özellikle Jeep Wrangler 4C gibi hibrit araçlarda bu ışık biraz daha sık çıkabilir. Çünkü bu araçlar hem elektrikli hem benzinli sistemde çalışıyor ve sistemler arası denge çok hassas. Bu tarz araçlarda yazılım güncellemeleri ve batarya sağlığı çok önemli. Sonuç olarak arkadaşlar, Turtle ışığı bir arıza değil, bir uyarıdır. Araç size diyor ki, şu anda tam gücümle çalışmıyorum, bir sorun olabilir. Lütfen dikkatli ol. Bu uyarıya kulak verirseniz, aracınızı korumuş olursunuz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıya yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, güvenli sürüşler.